Merhaba arkadaşlar, ben Namık Kemal Üniversitesi İlk ve Acil Yardım Bölümü birinci sınıf öğrencisi Elif Feyzioğlu. Bugün sizlere ilk yardım dersimiz kapsamında bize verilen ödev doğrultusunda sizlere genel ilk yardım hakkında bilgi vereceğim. İlk yardım nedir? Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardıma ulaşıncaya kadar hastanın hayatını kurtarmaya veya hastanın durumunun daha kötüye gitmesini engellemek amacıyla olay yerinde bulunan mevcut araç gereçlerle yapılan müdahaledir. Acil tedavi nedir? Acil tedavi, acil tedavi ünitelerinde hasta veya yaralıya doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahaledir. İlk yardım ve acil tedavi arasındaki fark nedir? İlk yardım ve acil tedavi arasındaki fark, acil tedavi bu konuda ehliyetli kişilerce gerekli donanımlarla yapılan müdahaledir. İlk yardımsa bu konuda eğitim almış herkesin olayın olduğu yerde mevcut araç gereçlerle yapabileceği müdahaledir.
Peki ilk yardımcı kime denir? İlk yardımcılar tıbbi araç gereçlere gerek duymadan mevcut imkanlarla ve ilaçsız uygulamalarla hasta veya yaralılara yardım eden eğitim almış kişilerdir. İlk yardımın temel uygulamalarından koruma, bildirme, kurtarma prensiplerini inceleyelim. İlk olarak koruma aşamasıyla başlayalım. Bu, kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini içerir. Olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmak en önemli adımdır. Sonra bildirme aşamasına geçiyoruz. Her durumda olay mümkün olduğunca hızlı bir şekilde telefon veya diğer kişiler aracılığıyla gerekli yardım kuruluşlarına bildirilmelidir. Türkiye'de yüz on iki acil telefon numarası üzerinden yardım çağrıları yapılırken nelere dikkat etmeliyiz? Sakin olmalı ya da sakin bir kişinin araması sağlanmalı. yüz on iki merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmeli. Kesin yer ve adres bilgileri verilirken olayın olduğu yerin adı belirtilmeli. Kimin aradığı ve hasta veya yaralıların durumu net bir şekilde ifade edilmeli. yüz on iki hattında bilgi alan kişi gerekli olan tüm bilgileri aldığını söyleyinceye kadar telefon kapatılmamalıdır. Son olarak kurtarma aşamasına geçiyoruz. Olay yerinde hasta veya yaralılara hızlı ancak sakin bir şekilde müdahale etmek önemlidir. Peki ilk yardımcının öncelikli yapması gerekenler nelerdir? Hasta veya yaralının durumu değerlendirilir. A B C'sine bakılır ve öncelikli müdahale edilecekler belirlenir. Hasta veya yaralının korku ve endişeleri giderilir ve müdahalede yardımcı olacak kişiler organize edilir. Kırıklara yerinde müdahale edilir. Hasta veya yaralı sıcak tutulur ve yarasını görmesine izin verilmez. Hasta veya yaralıyı hareket ettirmeden müdahale yapılır ve son olarak en yakın sağlık kuruluşuna sevki sağlanır. Şimdi bir ilk yardımcıda nasıl özellikler bulunmalı, biraz da onlara değinelim.
Önce kendi can güvenliğini korumalı, kendi güvenliğini sağlamalı. Sakin, kendine güvenli ve pratik olmalı, hızlı olmalı. Eldeki olanakları değerlendirebilmeli. Olayı anında ve doğru olarak haber vermeli, yüz on ikiyi aramalı. Çevredeki kişileri organize edebilmeli ve onlardan yararlanabilmeli ve iyi bir iletişim becerisine sahip olmalıdır.
Hayat kurtarma zinciri nedir? Hayat kurtarma zinciri dört halkadan oluşur. Son iki halka ileri yaşam desteğine aittir ve ilk yardımcının görevi değildir. Birinci halka, sağlık kuruluşuna haber verilir. İkinci halka, olay yerinde temel yaşam desteği uygulanır. Üçüncü halka, ambulans görevlileri hastaya müdahale eder. Dördüncü halka, acil servisinde hastaya müdahale edilir. İlk yardımın A B C'si nedir? Öncelikle bilinç kontrolü yapılır. Bilinç kapalı ise aşağıdaki maddeler hızlı bir biçimde değerlendirilir. A. Airway, hava yolu açıklığı. B. Breathing, solunum değerlendirmesi. Bak, dinle, hisset yöntemiyle değerlendirilir. C. Circulation, dolaşım değerlendirmesi. Şah damarından beş saniye nabız alınarak yapılır.